Merhabalar sevgili dostlar. Bugün size çocukluk travmalarımızdan tekinden, çocukluğumuzda oynadığımız oyunlardan bahsetmek istiyorum. Biz 1980'de çocukluğunu geçirenlerin şu an oluşan kafa çatlaklarıyla oynadığı çocukluk oyunları arasında bir bağ olduğunu düşünüyorum. Şimdi neden? Tek tek oyunlarımızı incelersek bu sonuca siz de ulaşacaksınız, ben eminim. İlk oyunumuz Kutu Kutu Pense. Kutu kutu pense elmayı yerse arkadaşım Figen arkasını dönse. Şimdi efendim burada eğer pense bildiğimiz aletleri tutmaya, tamirde kullanmaya yarayan aletse niye kutu kutu olsun? Ve elmayı neden yesin? Eğer böyle hani subliminal bir mesaj mı var desek, hani pense uzun, ince erkeği, elma yuvarlağı, işte yasak elma vesaire kadını temsil ediyor da işte pense elma yiyecek, elmanın yakın arkadaşı da bunu görmesin diye arkasını mı dönse filan diye bir düşünsek aslında hiç böyle derin düşüncelere gerek yokmuş. Fransızların eküte eküte pense diye oynadıkları bir çocuk tekerlemesini biz taklitçi Türk zihniyeti almışız. İşte eküte eküte penseyi kutu kutu pense diye biz oynamaya başlamışız. Gerçekten son derece anlamlı olduğunu görüyoruz efendim. Şimdi efendim ikinci nadide oyunumuz yağ satarım bal satarım. Eminim hepimiz oynamışızdır. İşte çocuklar böyle el ele tutuşurlar vesaire dönerler. Yağ satarım bal satarım. Ustam öldü ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır. Satsan 15 liradır. Zambak zumbak dön arkana iyi bak. Şimdi bunu inceleyecek olursak küçük çocuklar yuvarlak olmuş, neden ustam öldü diye sevinerek dönüyorlar. Ve ustaları ölür ölmez neden hemen onun kürkünü satmaya çalışıyorlar? Satıyorlar ve nereden baksan 15 lira eder. O iyi para, haydi lay lay lom şeklinde herhalde. Bu arada tabii ki bu tarz parasal önemli bir toplulukta insanın arkasını kollaması şarttır. O yüzden de hani zambak zumbak dön arkana iyi bak, işte arkanı kolla anlamında olsa gerek diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Evet, üçüncü nadide oyunumuz, daha doğrusu tekerlememiz portakalı soydum. Şimdi efendim inceleyecek olursak portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum, duma duma dum, dolapta pekmez, yala yala bitmez vesaire diye gidiyor. Şimdi burada portakalı soyup başucuna koyan ve bin bir yalan söylemekle övünen bir manyak söz konusu.
Yani ben bu portakalı soyarım, ister başucuma koyarım, ister yerim. Siz gidin dolaptaki pekmezi yalayın. Beni hiç ilgilendirmez tarzındaki bir ruh halinde yazılmış olsa gerek. Şimdi acaba düşünüyorum, o gün bu tekerlemeyi yazanlar bugün işte memleketi soydum, offshore hesabıma koydum, bin bir yalan uydurdum, dum dum dum, referandum filan diye de belki bir tekerleme yazıyor olabilirler mi? Sustum, tamam. Şimdi efendim dördüncü tekerlememiz o piti piti karamele sepeti terazi lastik jimnastik. Evet, hani kulağa hoş geliyor, ritmik filan diyebiliriz. Ama bunun aslının o piti piti, kerem so piti, Tear is the last thing gymnastic olduğunu siz biliyor muydunuz? Ben bilmiyordum. Yani şimdi başka Türkçe'de kelime ya da tekerleme kalmadı. Onu mu değiştirdiniz? Değiştirdiyseniz niye ona benzer oldu ya da yani ne bileyim işte yine hiç özgün değiliz. Bir de biz 1980 yıllarında çocukluğunu geçirenlerin travmatik bir çizgi filmi vardı. Hepimizde travma yaratan Clementine. Yani şimdi ilk bölümde Clementine bir uçak kazasında bacaklarını kaybediyor. İşte bu engelli kızcağıza nedense böyle şeytani bir varlık hayatı zindan etmeye çalışıyor. Clementine ve hayatında sevdiği herkesi çeşitli işkencelerle yok etmeye çalışıyor. Yani ne kadar anlamlı ve gerçekten çocuğun ruhuna güzel böyle olumlu şeyler katan bir çizgi film. <laughs> Şimdi bunu jenerik müziğini dinleyip de böyle korkmayan, tırsıp böyle masanın altına girmeyen yoktur. Ama biliyorsunuz çocukluk travmalarımızla yüzleşmemiz gerekiyor ve ben açtım, bir daha izleyeceğim.
Quand tu fermes les yeux, tu devines le merveilleux. Clémentine, prends-nous dans ta bulle bleue. Tant pis si c'est dangereux. Quand on a seulement 10 ans, souvent on voudrait bien être plus grand. Pour partir en avion en s'envolant d'un coup de vent, tout là-bas vers l'horizon. Allons ensemble nous promener et faire le tour du monde sans nous presser. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer. Clémentine va nous guider.
Ya arkadaş yok böyle bir şey. Yani niye böyle psikopatça bir şey yapmışlar ki? Yine korktum. Ben korkarım Clementine yani. Çok fena.
Şimdi efendim yıllarca oynadığımız bir oyun daha vardı. Önümüze geleni tekmikleme üzerine tasarlanmış bir oyundu bu. Ben ilkokulu Ankara'da, Çankaya'da böyle bir semt okulunda okudum ve yıllarca yemin ederim insanlarla kol kola girdik. Halis kelemeleriz, önümüze geleni tekmeleriz diye oynadık bu oyunu. Yani o halis kelemeleriz neydi bilmiyorum ama herkes öyle oynuyordu ve biz de öyle oynuyorduk. Ve ben onun aslının haylaz talebeleriz, önümüze geleni tekmeleriz olduğunu daha yeni geçenlerde öğrendim. Ya itiraf edin, siz de halis kelemeleriz diyen ekiptensiniz. Bence öyle. Yani halis kelemeleriz ne ya? Ama oynuyorduk. Çok da eğleniyorduk. Ben çocukluk oyunlarımdan sonra böyle oldu. Yani kafa gitti. Çocukluk travmalarımda kesinlikle o oyunların rolü büyük. Çocuklarınızın ne oynadığına lütfen dikkat edin. Lütfen.